Evet değerli takipçilerim, şöyle çorbamızın son hali. Şöyle gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor, köpüklendi. Kıvamı, koyulu, muhteşem kokusu. Şöyle. Çorbamız pişti değerli takipçilerim. Artık. Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız bugün daha iyiyim değerli takipçilerim. Daha enerji, daha ağrılarından kurtulmuş bir şekildeyim. Bugün e, böbrek taşımın e, düşürme e, gününde, beşinci günündeyim. Allah'ın izniyle inşallah e, annemin ve babamın, kız kardeşimin, eşimin duasıyla Rabbim kolay düşürmeyi nasip edecek değerli takipçilerim. Evet canlarım, ben bugün yürüyüşüme gittim. E, sağlık için gittim. E, doktor da böbrek taşı düşürürken yürüyüşün e, daha iyi gelebileceğini, yürüyüş yaparken e, taşın oynamasının daha kolay olacağını söyleyince bugün iki tur yürüyüş yaptım geldim. Sonrasında birazcık spor aletlerinde çalıştım. Sonra evime geldim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi ise akşam için şifa deposu, çocuklarınız için enerji kaynağı, eşiniz işten geldiğinde sıcacık içini ısıtması için şöyle brokoli çorbası yapmaya ne dersiniz değerli takipçilerim? Tam mevsimi, hastalıkların şifası. Vitamin ne isterseniz, e, çocuklarınız gelişim çağındaysa, büyüme çağındaysa sizler de bu çorbayı yaparak çocuklarınıza içirebilirsiniz. Çocuklarınıza sevdirebilirsiniz. Bir çocuk küçüklükte yetişirken bu tür e, çorbalar, yemekler e, tadını bilirse büyüyünce severek tüketir değerli takipçilerim. Ben şöyle yarım kilo brokolim vardı. Şöyle bir adet havucum vardı. üç diş de sarımsak doğradım değerli takipçilerim. Şimdi bunu güzelce haşlayacağım. Pişmesini sağlayacağım. Piştikten sonra, robottan geçirdikten sonra çorba yapım aşamasını tekrardan sizlere video ile göstereceğim. Biz brokoli çorbasını çok severiz. Özellikle Rabia, ben, e, babamız çok sever. Kışın benim denemediğim bir çorba yoktur. Bunu da severek yaptığım, severek tükettiğimiz bir çorba.
Dün biliyorsunuz kemik çorbası yaptım. Onu içtik. İşe giderken de içtiler. Bugün ise böyle brokoli çorbasıyla güne başlamaya karar verdim. Kuru fasulye ıslatmıştım. Onu haşladım. Bugün akşama kurutulmuş etle pişirilmiş fasulye ve yanında şifa deposu brokoli çorbasıyla akşamımızı, soframızı bereketlendirecek yemeklerimiz. Rabbime binlerce şükürler olsun. Önce sağlık, sonra yemek değerli takipçilerim. Sağlığınıza çok iyi bakın. Çünkü hiçbir şekilde sağlığınızı almaya paranın gücü yetmez. Kendi kendinizin doktoru olun. Kendi kendinizin ilacı olun. Hastalığa e, sizi düşürmesine izin vermeyin. Çünkü e, siz güçlü iradeli olursanız hastalık sizi yenemiyor. E, kendim yaşadığım süreçlerden dolayı size bu konuda birazcık açıkladım. E, ben güçlüyüm derseniz, ben sağlıklıyım derseniz e, beyin onu algıladığı için daha böyle e, kolay atlatıyor hastalık dönemini. Şimdi çorbamı böyle yıkayıp haşladıktan sonra kenara alalım. Ve benim burada değerli takipçilerim, geçen takipçimin bir tanesi sormuş. Böbrek taşı e, düşürmede, böbrek taşını eritmede yardımcı olan tek vitamin deposu şöyle gördüğünüz gibi gilaburu, e, üzüm ve e, kırmızı pancardan Kayseri'de üretilen bitkisel e, bir içecek. Bu böbrek taşını düşürmede kolaylık sağlıyor e, ve eritiyormuş değerli takipçilerim. Genelde e, eritiyormuş doktorların tavsiyesi üzerine. Böbrek taşı düşüren e, takipçilerim, yakınlarında böbrek taşı düşüren takipçilerim varsa bunu aktardan siz de kullanabilirsiniz değerli takipçilerim. Günde üç bardak. Bugün benim dördüncü günüm. Bugün tekrardan alacağım. E, fiyatı üç yüz elli T L. Sağlık için e, doğal yollar e, denemek her zaman için daha güzel. Ben günlük üç bardak bundan içiyorum ve iki bardak limonlu su içiyorum ve e, iki buçuk üç litrede su içiyorum. Çünkü doktorun bana önerisi. İnşallah sağlığıma kavuşup böyle dolu dolu videolarda gülümsemek istiyorum. Çünkü ben güçlüyüm, çünkü ben sağlıklıyım demek istiyorum. O yüzden size de bunu tanıtmak istedim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun değerli takipçilerim. Böbrek taşı düşürenler, böbrek kumu düşürenler bunu kullansın. Doktor tavsiyesidir. Tavsiye ederim.
Evet değerli takipçilerim, soğanı doğrarken telefonumda küçük bir kapanma yaşandı. O yüzden orasını silmiş oldu telefon videoyu. Şimdi e, soğanımızı doğradım. Güzelce kavrulsun. Şurada e, ben fasulyemizi haşladım. Yıkadım. Suya ıslattım. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle e, eti var. Kurutulmuş. Kurutulmuş Arnavut acı biberi var. Muhteşem bir yemek olacak. Acı lezzeti içinde saklı tabii ki. Burada da e, haşlanmış e, brokoli, havuç ve sarımsak. Bunu haşladım. Güzelce robottan çektim, geçirdim değerli takipçilerim. Şimdi inşallah bunu da yakacağım.
Elin ıslak yani ondan dolayı yanıyor.
Evet, elim ıslak olduğu zaman. Şimdi tenceremize yağ ilave ettim değerli takipçilerim. Yarım çay bardağının yarısında. Burada da e, soğan ve yağ kavrulurken şimdi biz çorbamız için, brokoli çorbamız için yağımızı güzelce unumuzla birlikte kavurmamız gerekiyor. Unun kokusu kızar, e, unun kokusu çıksın ve rengi kızarsın. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı un ekledim. Şöyle unu güzelce kavuralım. Pilav da yapmak istemedim yani.
Bence gerek yok zaten.
Gerek var mıydı Seleceğim? Yok.
Anne bir kaşık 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 verir misin?
Küçük mü büyük mü?
Tatlı kaşığı.
Evet değerli takipçilerim. Yemeklerimiz orada kavrulurken. Az ama nasıl çıkmış abi bu ya? Bir de yüz altmış lira para verdik.
Ben onun için dedim ya bir tanesi kime çocuk.
Hiçbir çikolataya benzemez bunun tadı diye pembe. Hmm. Evet arkadaşlar.
Ha evet. <laughs> Beğendiniz şimdi.
Değil mi? Tanıtım ürünü gelmiş değil mi bu? Tanıtım ürünü gelmiş. Arkadaşım çok övdü. Biz de aldık, biz de denedik. Gerçekten aynı çikolatası gibi. Aynı bu hobi, hobiye de benziyor değil mi? Bir tanesini eşimle kendime aldım. Bir tanesini de Ecrin'le Rabia'ya aldım. İki adet aldım değerli takipçilerim.
Denemek istedim. E, pembe hoşuma gitti deyince onlar üç tane almış.
Odamın şeyini böyle bir şey mi yapsak ki acaba? Güzel olur mu içi? Duvar kağıdı.
Sizler de e, bugün yemek olarak ne yapıyorsunuz değerli takipçilerim? Sizlerden de ben tüyo almak istiyorum bazen yemek konusunda.
Odam içi. Güzel durur mu ki?
Şöyle soğanım güzelce kavruldu. Misler gibi kokusu buram buram mutfağımı sardı.
Hayır, beyazını istiyorum.
Şimdi fasulyenin salçasını ilave edelim. E, aspiratörü açmak istemiyorum ses yaptığı için. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı salçamızı ilave edelim değerli takipçilerim. Salça güzelce kavrulsun, kokusu çıksın. Yemek lezzetli olsun. Burada unumuz hala kavruluyor. Şöyle salçamızı da kavurduk. Soğanla gördüğünüz gibi mis gibi. Size yakından göstereceğim hepsini ayarlayınca biraz düdüklü derin. Şimdi fasulyesini, etini, biberini salçasıyla, soğanıyla buluşturalım. Şöyle. Siz isterseniz fasulyenizin yanına pilav yapabilirsiniz. Garnitürlü pilav yapabilirsiniz. Mısırlı pilav yapabilirsiniz. E, pilavınızın çeşidini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz değerli takipçilerim. Şöyle tuzunu da ilave edelim. Ve fasulyemizi kavurmaya, kavrulması için şöyle bırakalım birazcık. Fasulyemiz kavrulsun. Unumuz da e, burada kızarması gerekiyor. Yoksa un kokar, çorbamız lezzetli olmaz o konuda. Çocuklarınıza yapabileceğiniz en güzel şifa deposu e, çorbalardan bir tane önerim brokoli çorbası. Çocuklarınızın gelişimi olsun, büyümesi olsun, vitamin olsun, ee, çok faydalı. Şimdi yağ ve un kavruldu, un kızardı. Şimdi unun içine şöyle e, bir buçuk çay kaşığı toz biberini ilave ettim değerli takipçilerim. Hemen çorbamı birazcık sıcak suyla açacağım bunu. Şöyle, şöyle güzelce biberiyle, unuyla, yağsıyla kavrulan Çorbamız suyla buluştu. Şimdi içindeki kavrulmuş un topak topak olmaması için şöyle güzelce karıştıralım değerli takipçilerim. Evet. Şimdi burada e, haşlamış olduğum brokoli, havuç, sarımsak, e, rondodan çekmiş olduğum iki ürünü buluşturalım. Evet. Şimdi hemen azıcık suyla içindeki şöyle malzemeyi ilave edelim. Tabii ki e, şöyle bir çorbanın kıvamına bir bakalım. Evet, çorbamızın kıvamı güzel. Buraya birazcık döktüm içine. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, şimdi biz e, brokoli çorbasına bir su bardağı süt ilave edelim. Ki hem rengini e, açsın. Şöyle. Şöyle biraz daha süt ekleyelim. Çünkü bardağımız bizim küçük. Evet. Bir su bardağı süt yeterli. Ee, bu çorba için. Brokolim benim bir adet değerli takipçilerim. Yani yarım kilo geldi. Ee, bir adet brokoli. Siz e, haşladığınız brokolinin kıvamına göre sütünüzü, suyunuzu ayarlayın. Şimdi e, çorbamız tuzuyla buluşsun. Şöyle. Evet. Şimdi kaynayan fasulyemize de suyunu ilave edelim. Fasulyemiz de kaynadı. Fasulyemize de sıcak su ekleyelim değerli takipçilerim. Çabuk pişmesi için. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık daha.
Şöyle fasulyemizi size göstermek istiyorum. Suyunu, kıvamını gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Bu su bunu pişirecek. Koyulaştığında da güzel bir yemek çıkacak. Burada da şöyle gördüğünüz gibi brokoli çorbamız kaynamaya hazır. Altı yarımda. Şimdi çorbamız da kaynasın orada değerli takipçilerim. Şimdi düdüklümüzün ağzını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bol acılı, bol vitaminli hem fasulye hem güzel bir çorba. Düdüklümün altını da yarıma aldım değerli takipçilerim. İkisinin de pişmesi için bekleme süresi kırk dakika. Ama bizim fasulyemiz erken pişer. Şöyle.